Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel renklerle hem kolay hem de çok gösterişli her alanda kullanabileceğiniz tığ işi bir örgü modelinin yapılışını paylaşacağım. Modelim kolay ve gösterişli bir model. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şu an kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlarımız varsa abone olmak ücretsiz. Ücretsiz olarak abone olup yandaki zil sesinin en üsttekini tüm olarak aktif ederseniz paylaştığım yepyeni modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Bana destek vermek için videomu sonuna kadar izleyip altındaki beğeni butonuna basarsanız destek vermiş olursunuz. Ayrıca modelimle ilgili sorularınız ve düşünceleriniz olursa çekinmeden rahatlıkla yorumlarda belirtebilirsiniz. Bana bugüne kadar destek veren herkese teşekkür ediyorum ve bugünkü örgü modelimin yapılışına başlıyorum. Öncelikle beyazla başlıyorum. Üzerine zincir çekeceğim. Sayımı 6 ve 6'nın katları olarak hazırlıyorum. Sizler istediğiniz boyutta ayarlayıp üzerine 6 ve 6'nın katını zincirini çekip istediğiniz boyuta geldikten sonra 5 tane sayı ekleyip modelinize başlayabilirsiniz. Şimdi zincirlerimi çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 altının katı olduğu için üzerine 5 ekliyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Toplamda 29 oldu şu anda. Tığıma bir doladım. 1, 2 ve üçüncüsünden batarak ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 seferde çektim. Tığıma bir doladım. Hemen yanındaki zincire batıp ikili trabzan yaptım. Hiç atlamadan yanındakine batıyorum ve trabzanımı yapıyorum. Kolay ve gösterişli bir model. Herkesin yapabileceği kolaylıkta ve beğenebileceğini umduğum bir model.
Şöyle ikili trabzanlarımı bütün zincirlerin üzerine batarak hiç atlamadan modelimizi oluşturmaya başlıyoruz. İlk sıram bu şekilde ikili trabzanlarla ilerleyecek. Aynı işlemle ilerlediğim için ben yeterli yere ulaştıktan sonra tekrar karşınıza geleceğim. Altının katı olarak 24 tane buraya yaptım. Son kalan 5 zinciri de tekrar batarak ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane son zincire de batıyorum. 5 tane de son olarak yaptım. Üzerine bir tane zincir çekip çevirdim. Şimdi her bir ikili trabzanın üzerine sık iğne yapacağım. Şimdi başlangıcında var. Hemen onun yanındakine batıyorum. 1, üzerine hepsinin sayısına batarak başa kadar sık iğne oluşturacağım. Her birinin üzerine hiçbirisini atlamadan ilerliyorum.
Battaniye modeli olarak kullanacaksanız battaniyelerde 1 metre 10 santim falan büyüklüğü yeterli geliyor. Metreyle ölçerek boyutunu, uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Sonuncusunda üzerine arasından batarak battım. Tekrar geri çevirdim ve diğer kullanacağım rengimi takıyorum. Arasından geçiriyorum. Yine sayarak üzerine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Alttan da sayıyorum trabzanları. 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıyı şu altıncı. Altıncısının şöyle arasından geçeceğim. Tığıma bir doladım. Arasından uzatarak ipimi tığıma bir dolayarak 4 defa saracağım. 2, 3, 4. Hepsini topluca çekiyorum ve üzerine bir zincir çektim. Tam arkasına gelen şuradaki trabzanın üstünü geçiyorum. Onun yanındakine battım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine alttan sayarak 1, 2, 3, 4, 5 ve şu altıncıya tığıma bir dolayıp 1, 2, 3, 4 tane dolayarak fıstık yaptım ve bir zincir çektim. Tam arkasına geleni bıraktım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Böyle sayıyoruz ki kaydırma yapmayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve altıncısının arasından fıstık oluşturuyorum. 3 ve 4. Hepsini bir seferde çekip bir tane zincir yaptım. Boş bıraktım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5, altıncısından batıyorum ve tığıma bir dolayıp fıstık oluşturuyorum. 3 ve 4. Yine arkadan birini bıraktım. 1, 2, 3, 4 ve sonuncusunda içine batarak 5 tane oluşturdum. Bir tane zincir çektim, geri çevirip üzerine 1, 2 tane daha çekip 3 tane oldu. Tığıma bir doladım. Bunu atlayıp hemen yanındakine batıyorum ve ikili trabzan oluşturuyorum. 3, 4, 5 ve şurada arkasından bir tane atladığım boşluğun olduğu yere tam üzerine gelen fıstığın üzerinden şöyle takıp 6. ikili trabzanımı da oluşturdum. Tığıma bir dolayıp yine sayıyorum ki 6 tane kayma yapmadan ilerleyeyim. 2, 3, 4, 5 ve yine fıstığın tam üzerinden aldım. 6. Sıram bu şekilde ilerleteceğim ve sıranın başına geldiğimde tekrar karşınıza geleceğim. Şimdi sıranın başına geldim. Burada beyaz renkli ipimi yukarıya çıkarıyorum ve yine sayarak üzerine sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. Altıncısında alt sırada fıstık yapmıştım. Şimdi ona gerek yok. Belli olduğu için şuradaki fıstığın kendi arasından geçirerek yeni bir fıstık oluşturuyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane yaptım. Hepsini bir çekip üzerine bir zincir çektim. Arkadan tam kendi üzerine gelen trabzanın üstünü boş bırakıp yanındakine battım.
4, 5. Altıncısına geldik tekrar. Yine arasından batarak modeli oluşturuyoruz. Modelim bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Boş bırakıyoruz ve ilerliyoruz. 5 ve 6.ya geldim yine tam arasından 1, 2, 3 ve 4 kez dolayıp hepsini bir seferde çektim ve bir zincirimi üzerine yaptım. 5 sık iğne yaptık. Şimdi fıstık yapıyorum. 2, 3 ve 4. Boş bıraktım. 1, 2, 3, 4 ve son trabzanın içinden batıp 5'e tamamladım. Şimdi buranın üzerine 1, 2, 3 tane zincir çekip her birine ikili trabzan yaparak sırayı tamamlıyorum. 3, 4, 5 ve fıstığın da üzerindekine batarak sayıyı 6'ya tamamladık. Bu şekilde ilerliyoruz. İnşallah modelimizi beğenmişsinizdir. Modelimiz güzel ve kolay bir model. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmadan izliyorsanız abone olursanız çok sevinirim. Yapmak isteyen olursa onlara da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.